Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve ablamla birlikte ne yapıyoruz abla?
Yasemin'in yeni tabletini açıyoruz. Evet, o zaman hemen uzatmadan videoya geçelim.
Geçelim.
Tabletimiz burada. Evet. Burada. Dur. Kocaman bir şey. Böyle. O zaman hemen açalım. Şuralarını keselim.
Ben korkuyorum.
Dur. Yanlış taraf. Şu taraftan. Şurayı da keselim. Şurayı keselim hemen. Çok heyecanlıyım. Heyecanlı mısın Yasemin?
Evet.
Şöyle. 1, 2. Evet. Böyle bir şey çıktı. Şöyle. O zaman burada da köpükler var. Böyle. Hemen açalım o zaman. Şunu şöyle koyalım.
<laughs>
Evet. Açıyoruz. Şöyle çevirelim. Şöyle ben dikkatlice keseyim Yasemin. Dur bekle. Bekle, <laughs> gitme. Evet arkadaşlar, şöyle açtık. Dur. Şöyle. Bunu da şuraya koyalım. Bu arkadaşlar tableti Yasemin'in. Evet, şimdi nasıl yapacağız? Nereydi bunun şeysi?
Şeysi neyse?
Yasemin otur aşkım.
Abla.
Gözükelim. Şöyle keseyim ben tekrardan şurayı. Bak nereden kesiliyor bu? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi Yasemin'in yapması için böyle yaptım. Yasemin çıkar bakalım.
Ben?
<laughs> Evet. Hoppa. Biraz asmış.
Ben de yapacağım.
Yasemin düzgündür ya. <laughs> Evet, şimdi bayağı bir asmır yaptık. ASMR mi? Neyse işte. Dur bir dakika Yasemin. Bunun açılma şeysi.
Ben biliyorum şimdi.
Şöyle açılıyor. Böyle. Şöyle alalım şunu. Tablet bu.
Nasıl?
Açıyoruz.
Açıyorum.
Honor. Evet arkadaşlar, sesi dinleyin. Ay düşüyordu. Bu düşmemesi lazım. Dur dur dur, oradan açmamış.
Ben de çıkartacağım.
Ses bayağı iyiydi bu arada. Tabletimiz bu. Akşam babam gelince açacağız. O zaman video açar gösteririz. Evet, dur biraz.
Kılıfını?
Kırılır. Kılıfı şu kılıfını takalım. Kılıfını biz zaten önceden almıştık. Yani bugün geldi. Şurayı açalım. Bu da şarj aleti büyük ihtimalle. Bu kafası. Şöyle ilk defa tablet açıyorum. Benim küçükken vardı ama şu anda burada hatta ama kırıldı. Maalesef.
Ben yanlışlıkla kırdım. Sonra da babama dedim ki baba bana bir daha tablet alabilir.
Otur otur, gözükmüyorsun. Bu niye çıkmıyor? Ha, bu buraya <laughs> bağlıymış arkadaşlar. Arkadaşlar. İki tane kağıt çıktı. İçi de böyle bu arada. İçinde şurada şarj aleti var. Onu çıkaralım hemen. Nasıl açılacak ki?
Bayağı bir aslında yapıyorum.
Evet, bu çıktı. Şimdi bunu buraya atalım. Bu buraya. Dur Yasemin. Koy tabletimiz. Tabletimiz burada. Ekranı böyle. Çok güzel. Şarj aletimiz. Hop. Şunu da şuraya koyalım.
Ama o benim.
Bekle. Evet. Bunun şu kafasını takıyorum.
Biliyorsun
Taktık. Bu da şarj aleti oldu. Arkadaşlar şimdi akşam babam açacak. O zaman göstereceğim. O zaman açarım. Bay bay.
Evet arkadaşlar, ben şunu unutmuşum.
Evet.
Tabletimin kılıfını takmaya. Hadi takalım.
Kılıfını takacağız. Açalım. Yasemin sen aç hadi bunu.
Ben Bismillah.
Tut şuradan. Ama otur. Kameraya gözükürsün. Şöyle Yasemin yardımcı olayım. Bekle.
Sinirli bir şey mi?
Şurasını şöyle. <laughs>
Çok kötü kokuyor.
Evet, yeni olduğu için. Köpük burada dursun. Böyle. Evet, takalım.
Elim acıdı.
Bir dakika arkadaşlar.
Olur.
Şunu şöyle yapma ya Yasmin.
Ben
Takıyorum.
Böyle oldu tabletimizle. Bir de arkadaşlar bunun şeyi var.
Tabletimi hiç kimseye vermem.
Şöyle bir dakika. Şunu takalım. Bunu Yasemin önünde dursun. Bir de bunun kalemi var. Böyle. Bu da bu kılıfın şeyinden çıktı. İçinden. Yani kutusunun içinden.
İçine koyalım mı?
Bu içine koyulmaz ki ama şöyle dursa.
Kaybolmasın.
Yani arkadaşlar akşam tableti açacağız. O zaman hemen okus pokus yaparak akşama gidelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, tabletimiz burada.
Evet.
Açıyoruz şimdi. Tablet ilk başta böyle. Dün göstermiştik. Şuradan açalım. Böyle şey yaptık. Şifresini siz tahmin edin.
Evet.
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Doğru bilenlere kalp koyacağız.
Kalp yapacağız.
Kaç haneli derseniz hemen söyleyeyim, ona göre bulun. 1, 2, 3, 4, 5, 6 haneli arkadaşlar. Hemen şöyle girelim şifremize. Tamam. Evet, şimdi şöyle. Tabletimiz böyle. Burası, burası. Bir bayağı da bir oyun yükledik dün. Durmaksızın. <laughs> 3 sayfa böyle. Sonra işte burada bu şeyler var, işte Google falan var. Bu şekilde. Arkadaşlar dediğimiz gibi şifreyi yorumlara yazmayı unutmayın. 6 haneli. Bay bay.
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.